Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi gezilerimizle, kamplarımızla ilgili çok fazla soru alıyoruz Instagram üzerinden ama öyle bir yer var ki en çok soruyu bu ülkeden aldık. Nereye gezdiysek bu kadar çok soru gelmedi ama Mısır'la ilgili o kadar çok soru aldık ki Mısır'a iki bin yirmi üç yılının Şubat ayında gitmiştik. Yani o zamandan bu zamana neredeyse bir buçuk yıl geçecek ama hala en çok soruyu Mısır ülkesinden alıyoruz.
Şu an çok popüler oldu vizeden dolayı. Yani artık vize rahat alındığı için o yüzden de insanlar merak ediyor, gitmek istiyorlar.
Evet. Uygun geliyor tatil fırsatı. Hem deniz turizmi hem de kültür turizmi yapmak istiyorsanız Mısır gerçekten çok güzel bir ülke. O yüzden de çok popüler bir ülke.
Evet.
Dediği gibi Adem'in de vize problemi de artık kalktı. Ondan dolayı daha fazla bir talep var.
Parayı basıyorsun, vizeyi alıyorsun.
Aynen.
Eskiden daha ucuzdu. Şimdi kur farkı artık kapanınca şu an ama olsun yine de ucuz.
Evet. Şu anda tabii ki Mısır parasıyla bizim paramız neredeyse eşdeğer oldu. Bizim gittiğimiz dönemde yarı yarıyaydı. Yani iki kat daha kıymetliydi. O yüzden de daha uygundu her şey. Ama yine de oteller olsun, işte gezilecek yerler olsun, yeme içme olsun hepsi çok daha uygun.
Evet.
Konaklama da aynı şekilde. O yüzden de biz de Mısır'la ilgili yani en çok merak edilen sorular nelerdi?
Sorulara cevap verelim dedik.
Biz bunlarla ilgili bir derleme yaptık. Soru soru üzerinden gideceğiz. Bize en çok sorulan soruların cevaplarını vereceğiz. Onun dışında sizin sormak istediğiniz, sizin merak ettiğiniz başka şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Yine oradan da elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Yardımcı olmaya çalışırız.
İlk önce bizim Mısır rotamızdan bahsedelim aslında. Biz nasıl bir rota izledik Mısır'da? Anlatmak ister misin?
Ya çok hakim değilim ama ben, ben detay vermeden vereyim, sen detaylara girersin.
<laughs> Tamamdır.
Buradan Şarm'a gittik. Şarm'dan Kahire'ye gittik. Kahire'den İskenderiye üzerinden Siva'ya, Siva'dan tekrardan İskenderiye üzerinden Kahire'ye döndük. Kahire'den çöl turuna katıldık. İşte çöl turu iki üç gün sürdü galiba. O da yine Bahariye bölgesine doğru çöl turuna katıldık.
Evet.
Ondan sonra tekrar Kahire'ye gelip Kahire'den Luxor Asvan'a indik. Luxor Asvan'dan geri Hurgada'ya döndük. Hurgada'dan da dönüş biletimizi aldık İstanbul'a.
Hurgada'dan, orada bir detayda Hurgada'dan Marşalam şehrine indik aşağıya. Sudan sınırına yakın. Oradan tekrar Hurgada'ya tekrar dönüp Türkiye'ye geri döndük.
<laughs> Marşal'ı Marşal'ı unuttum.
Rotamız bu şekildeydi. Nerede ne kadar kaldık? Bununla ilgili bir detaylı bilgi verelim.
İki gün Şam'da kaldık. İki gün Kahire'de. İki gün Siva'da. Siva'dan sonra tekrar Kahire'ye döndük. Oradan çöl turuna gittik. Üç gün. Bahariye üç gün. Sonrasında iki gün Luxor. iki gün Asvan. Bir gün Hurgada. Ondan sonrasında da iki gün Marşalam'a gittik.
Sonra Hurgada'dan geri dönüş yaptık. Yani şey yaklaşık on dört gün falan oluyor herhalde. Yani bir hesaplamayla bilmiyorum, on dört on beş gün, belki on üç gündür.
Son dönüşte
Öyleydi. Tabii son dönüşte biz iki gün daha ekstradan uçaklarımız rötar yaptığı için kalmak durumunda kaldık. Hatta deprem döneminde denk geldik maalesef ki oradaydık. Bu sebepten ötürü biz iki gün daha Hurgada'da kaldık. Yani uçuşlarımız iptal oldu. Dolayısıyla bizim turumuz işte on altı on yedi gün falan oldu. Ama on dört günü, yani iki haftanız varsa bu şehrin aslında hepsini gezebilirsiniz. Ya Mısır değil sanki Libya'ya, Sudan'a gidiyormuş gibi olursunuz. Çünkü Siva Libya sınırında. Marşalam şehri de neredeyse Sudan sınırında. Yani çok yakın oraya. O yüzden de böyle tam bir Mısır turu yapmış gibi hissediyorsunuz. Yani hem kültür hem de tarih hem de deniz hepsi beraber bence mükemmel oluyor bütün şehirleri gezince. Bizim için Mısır'ın değeri çok farklı. Şimdi soru soru üzerinden devam edelim. Mısır'la ilgili en çok aldığımız soru, yani aslında herkesin de plan yaparken önemsediği kısım. Nereye gidelim? Yani Türkiye'den Mısır'ın hangi şehrine uçak biletini alalım? Dönüşümü nereden sağlayalım? Hangi şehirleri gezelim veya hangi şehri muhakkak ki görelim? En çok bu soruyu tabii ki de alıyoruz. Bu tamamıyla bence zamana bağlı. Yani ne kadar süreniz olduğuna bağlı. O yüzden de biz işte üç günlük, bir haftalık, iki haftalık için size birkaç rota önerisi sunacağız. Biz iki haftada gezdik Mısır'ı. Yani hatta iki haftayı da geçti. üç günde ekstradan kaldık. on yedi günde gezdik. O yüzden de biz birçok şehrini gezme imkanımız oldu. Şimdi yani üç günlük bir rotanız varsa eğer Şarm'a iki gün gidebilirsiniz. Biz iki gün ayırmıştık. Oradan da bence Kahire'ye günübirlik gidip istiyorsanız Gize piramitlerini görebilirsiniz ya da orada önemli birkaç yeri daha görebilirsiniz. Eğer altı günlük bir rotanız varsa Şam, Kahire, Luxor yapabilirsiniz. Yani Luxor da çünkü Kahire'ye yakın. Güzel bir seçenek var. Eğer altı gün değil de işte yedi sekiz gününüz varsa, yani sekiz güne esnetebiliyorsanız Luxor'dan Asvan'a da inebilirsiniz. Ve dönüşünüzü Hurghada'dan sağlarsınız. Yani şöyle Şarm'a gidersiniz, Kahire'ye inersiniz.
Biliyorsunuz.
Luxor, Asvan, Hurghada'dan dönüş yapabilirsiniz ya da Kahire'den dönüş yapabilirsiniz.
Luxor, Asvan, Hurghada dönüş.
Bunun için bence en az bir sekiz dokuz gününüz olmanız, olması gerekiyor. Yani hatta on bile yapabilirsiniz. Eğer onundan fazlaysa, yani eğer on bir, on iki ya da işte iki haftalık varsa bence çöl ekleyebilirsiniz burada Bahariye'ye. Çölü bu arada başka şehirde de gidebilirsiniz tabii ki de. Şam'da da çöl turu var ama Bahariye'de çok farklı çöl turu. Onun dışında Siva şehrine ekleyebilirsiniz. Ya da ben denizi çok seviyorum, yani farklı yerlerde denize girmek istiyorum diyorsanız Hurghada'dan Marsa Alam şehre de gidebilirsiniz. Yani iki haftalık rotanız varsa bizim o ilk anlattığımız rotayı çizebilirsiniz.
Gelen diğer sorulardan bir tanesi de ulaşım. E nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye. Genel olarak otobüs kullandık. Sadece bir noktada Siva'ya giderken hızlı ulaşım sağlamak adına araç kiraladık. Onun dışında ülkenin birçok noktasında otobüs kullandık. Otobüs firmalarında
Otobüs firmaları zaten hani çok yani yaygın GoBus firması var. İnternetten araştırma yaparsanız en çok onu görürsünüz. Online alınabiliyor mu bilmiyorum. Biz giderken online alınamıyordu. Ama şöyle yapabilirsiniz. Yani bununla ilgili hiçbir sıkıntınız olmasın. O şehre indiğinizde, örnek veriyorum, siz Hurghada'ya geldiniz. Hurghada'da bir gün kalacaksınız. Hemen o gün geldiğiniz gibi bir sonraki gideceğiniz rotanın otobüs biletini alın. Zaten birçok otobüs firması var. Bir gün öncesinden alsanız çok rahatlıkla yer bulursunuz. Hatta o gün içerisinde alınca da bulursunuz. Biz genellikle otogara gittiğimiz anda bileti aldık ve yolculuk ettik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Tabii bunu şimdi ben tamamen bir garantisini vermek istemem. Hani herhangi böyle bir durumda yaşanabilir belki de ama çok fazla otobüs saati vardı. Özellikle hani Kahire ile Şarm arasındaki ulaşımı çok soruyorlar. Hani oraya nasıl gidebiliriz diye. Şarm'dan Kahire'ye günübirlik turlar oluyor. İşte yüz dolar civarı diye duydum. Hatta daha fazla olanlar da var. Turla mı gidelim yoksa biz kendimiz mi gidelim, otobüsle mi gidelim? Bu soruyu çok alıyoruz. Bence otobüsle gidebilirsiniz. Otobüsle giderseniz gerçekten çok e, maliyeti düşürürsünüz. Çok uygundu otobüs fiyatı. GoBus neredeyse çok fazla saati vardı GoBus firmasının. Şeyi çok yapıyorlar yani genelde sen işte otobüste gitmek istediğin zaman oradaki taksiler ya da işte oteller diyorlar ki işte size bir özel şoför tutalım istiyorsanız o sizi götürsün Kahire'ye gelsin diye, ama fiyat gerçekten çok yükseliyor. Hiç gerek yok bence o şekilde gitmeye. Otobüsler gayet konforlu, hani dedikleri gibi öyle çok eski otobüsler öyle bir şey değil. Yani biz Neredeyse bütün Mısır'ı otobüsle turladık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çoğunlukla dediğim gibi Go Bus firmasını kullandık. Bunun dışında High Bus, işte Blue Bus, Egi Bus diye bir firma vardı galiba. Yerel bir firma.
White Bus var mıydı? White.
White Bus da olabilir. Yani çok fazla otobüs firması var. O yüzden de çok rahatlıkla otobüste seyahat edebilirsiniz. Plan yapmakta yani ben çok zorlanmam diyorsanız otobüsle gidin. Ama ben hiç plan yapamam, yani çok zorlanırım diyorsanız o zaman günübirlik turları tercih edebilirsiniz. Şimdi şehirler arası ulaşımdan bahsettik. Peki şehir içi ulaşım nasıl sağlanır? Yani Mısır'da işte bir bölgeden bir bölgeye, işte sallıyorum Kahire'de bir bölgeden bir bölgeye nasıl gidilir? Nasıl ulaşım sağlanır? Bu şehirden şehre değişiyor.
Evet. Hurghada'da, Kahire'de Uber kullanabilirsiniz. Orada Uber var.
Ve çok ucuz. Yani acayip ucuz.
Evet.
Kesinlikle özel bir taksi kullanmayın. Uber'le gerçekten yani Gize piramitlerine gittik biz. Çok düşük bir ücret ödedik.
Şarm'da ise InDrive uygulaması var. Onu kullanabilirsiniz.
Özel bir uygulama o da.
Aynen.
Telefonunuza önceden indirebilirsiniz isterseniz. Hani oradan yardım da alabilirsiniz eğer kullanmakta problem yaşarsanız. Yani Şam, Kahire, Hurghada böyle bu şekilde.
Siva'da herhangi bir uygulama yok. Uber'de yok. Orada normal zaten ufak tuk tuk dediğimiz araçları, motor taksiler var.
Evet, motor taksiler var. Genelde onlarla gidebilirsiniz.
Onları kullanabilirsiniz.
Onlarla çok pazarlık dediğim gibi yani çok belki yapmaya yani belki yapılması gerekiyordur ama ya zaten onlar çok böyle fahiş fiyatlarda söylemiyorlar. Luxor Asvan taksilerle, evet, orada pazarlık yapacaksınız yani.
Luxor Aswan orada da özel taksilerle.
Asvan'da belki daha az olur ama yine orada da yapmak gerekir. Orada başka bir uygulama biz bilmiyoruz en azından varsa da. Yani orada muhakkak ki taksilerle pazarlık yapın. Şöyle söyleyeyim size, şöyle bir örnek vermek istiyorum.
Ben söyleyeyim.
Biz Luxor'da bir yerden bir yere giderken yani iki üç kilometrelik yol, çok uzun bir yolla değil, yirmi Mısır poundu ödedik. Yani taksiye yirmi Mısır poundu, o kadar ucuz bir fiyat ki orada yirmi Mısır poundu başka. Dedik ki yirmiye adam tamam dedi. Yani ona kadar biz yüz yüz elli ödediğimiz çok fazla yer olmuştu. Yani düşünün ki fiyatlar aslında o kadar ucuz. Yani gerçekten ucuz.
Ben şöyle bir bilgi vereceğim. Şunu kullanabilirsiniz. Siz Şarm'da veya Kahire'de veya Hurghada'da Uber üzerinden Uber'in sizden kilometrede aldığı fiyatı oradan bir, bir kontrol edin. Sadece yazın işte başladığınız noktadan atıyorum on kilometre sonrasına, bir kilometre sonrasına bir fiyat alın. Aldığınız fiyat diyelim sallıyorum üç birim. O zaman gidip taksiyle konuştuğunuzda aynı kilometre civarında olan bir yolculuk için üç birimin üzerine bir birim çıkabilirsiniz. Yani bunun altına çok indirebileceğiniz aynen kısa olabilir.
Yani bu sizin kıstas olabilir en azından.
Bunu değerlendirebilirsiniz. Böylelikle işte bilmediğiniz bir noktadan bir noktaya giderken taksicilerin sizi do- çok dolandırmasının önüne geçmiş olabilirsiniz. Bu bir yöntem olabilir.
Şimdi hazır ulaşımdan bahsetmişken araç kiralamadan da bahsedelim. Çünkü bununla ilgili de çok soru alıyoruz. Aracı nereden kiralayabiliriz? Araç kullanmak zor mudur? Konulara Adem daha hakim. O yüzden o anlatsın. Aracımızı nereden kiraladık biz?
Aracı genellikle kurumsal şirketlerden veya kurumsal firmalardan kiralayın. Havaalanında bulduğunuz birçok firma güvenilirdir diye düşünüyorum. Zaten dünya genelinde tanınmış firmaların birçok ülkede var. Eğer havaalanında bir firmanın ofisi varsa ona da güvenebilirsiniz diye düşünüyorum. Sigorta koşuluna dikkat edin. İşte neleri karşılıyor, işte kaskosu neler, işte nasıl bir şey kaza yaşarsam veya nasıl bir şey başıma gelirse ne kadarını karşılıyor, benim bundan işte ne kadar zararım olabilir falan.
Ne kadarını karşılıyor? Yani bu önemli, evet.
Bunları iyi öğrenin aracı kiralarken. Onun dışında trafik karışık, sıkışık, çok böyle farklı ama bir şekilde halledersiniz diye düşünüyorum.
Halledersin. Evet. Yani araç şöyle araç kiralayalım mı? Hani araç kiralama zor mu? Çok şeyi soruyorlar. Yani araç kullanmak zor mu Mısır'da diye.
Bir tık.
E, evet, yani şoförümüz bizim Adem'di o yüzden.
Bir tık zor çünkü kurallar net değil. Yani herkes her an her yerde sağınızdan solunuzdan yollar bir anda farklılaşıyor. Yolun sol şeridinde durmuş bir arabayla karşılaşabiliyorsunuz. Ne bileyim yol bir anda bozulabiliyor. Asfalt bir anda bitebiliyor.
Şey demiştin hatta, farlarını falan bir anda söndürüyorlar. Mesela yolda gece karanlıkta giderken far kullanmıyorlar.
Yani genellikle far kullanmıyorlar. Şehir içerisinde farları zaten kapatıyorlar. Far kullanmıyorlar. İşte etraf biraz aydınlık diye. Uzun yolda da ben far böyle çok. Bizdeki park lambası diyorlar. Hatta parkla, parkla sis lambası arasında e, onlarla yolda gidiyorlar.
Hmm, ona rahatsız etmemek için aslında karşı tarafı. Evet.
O yüzden biraz tehlike oluşturabilir.
Evet, yani böyle bir sıkıntıları var ama biz tabii Kahire'de araç kiraladık. Kahire Havalimanı'nda orada kiraladık.
Evet, havaalanında.
Havalimanında da özel bir firma tercih etmedik. Şey baktık yani hangisi fiyat performans değerlendirdik.
Hangisi?
İşte sigortası hangisi daha çok indirim yaparsa, hatta şöyle söyleyeyim size. Biz havaalanında bile pazarlık yaptık. <laughs> Yani çok böyle değişik bir şekilde orada bile yapabilirsiniz.
Pazarlık her yerde.
Pazarlık yapabilirsiniz. Onun dışında ehliyet, yani biz Türk ehliyetini kullandık. Burada yine ufak bahsedelim istersen. Türk ehliyetini kullandık.
Anlat sen.
Normalde bize şey dediler, yani uluslararası bir aslında belgeye ihtiyacınız var. Bunu İstanbul'dan çıkartmanız gerekiyor. Orada sıkıntı yaşayabilirsiniz dediler Türk ehliyetiyle. Biz araç kiralarken bunu sorduk firmaya. Dediler ki aracın ruhsatını yani polise sadece uzaktan gösterin. Eline vermeyin polisi. Bunun dışında bir sıkıntı yaşamazsanız dediler. Bir yüksek ihtimalle diye söylediler.
Yüksek ihtimalle yaşamazsınız dediler ama asıl olan o belgenin çıkartılması.
Biz evet biz o belgenin çıkartılması. Biz bunu bir riske attık. Yani en kötü ihtimalle o belgenin fiyatı kadar bir belki para öderiz dedik karşı tarafa, öyle düşündük.
Evet.
Çok fazla aslında kontrol noktasına denk geldik. Biz Kahire'den Siva'ya giderken çok fazla vardı. Ama hiçbir sıkıntı yaşamadık. İnsanlar çok güler yüzlüydü. Hiç böyle ekstra bir şey istemediler. Bir belge istemediler bizden. Hatta kendi belgemizi falan da göstermedik, sürücü belgesini de. O yüzden de bir sıkıntı yaşamadık. Sadece aracın ruhsatını uzaktan gösterdik. Biz yaşamadık ama tabii kesinlikle yaşamazsınız diyemem. Tabii ki de bence eğer eğer yani hani çok araba tecrübeniz de yoksa bence araç kiralamayın. Yani sıkıntılar tabii ki yaşanır çünkü daha güvenli olur.
Daha güvenli olabilir.
Çok farklı kullanıyorlar. Yani normal bir Avrupa ülkesinde araç kullanmak gibi değildi. Daha farklıydı.
Mısır'da dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi de pazarlık.
Evet.
Pazarlık, pazarlık.
Her yerde pazarlık yapın. Gerçekten. Yani zaten bunu çok duymuşsunuzdur. Yani Mısır yazdığınız anda pazarlık yapın sorusu gelebilir karşınıza. Bizim pazarlık yapmadığımız bir iki şehir vardı diyebilirim. Bir işte Siva şehrinde gerçekten pazarlık yapmadık.
Siva.
Oraya çok böyle şey gelmemiş yani. O turist akını belki gelmediği içindir bilmiyorum. Bir sıkıntı yaşamadık orada. Bir de Asvan'ın belli başlı yerlerinde çok fazla pazarlık yapmadık. Onun dışında bütün şehirlerde deli gibi pazarlık yaptık. Nasıl bir pazarlık hatta bu?
Bu şöyle bir pazarlık.
<laughs>
Pazarlık yaptığınızı düşündüğünüz fiyat üzerinden de bir pazarlık yapmanız gerekiyor. Çünkü onlar o fiyatı üzerine koyarak da bence size fiyat veriyorlar. Siz on liralık bir ürünü beş liraya düşürdüğünüzde pazarlık yaptığınızı zannediyorsunuz. Halbuki o ürünü iki liraya falan alabilirken
Değeri belki de onun iki lira ama siz beş lira yaptığınız için ona aa çok iyi indirdim yarı yarıya fiyatı diye düşünebiliyorsunuz.
çok iyi. Evet.
Bunu da anlamanın yolundan bir tanesi genelde işte bunu nasıl anlayacağız? Yani hepimizde bu problem vardı. Mesela taksiye binerken yani sorabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki oradaki işte o kaldığınız otele mesela bunun asıl fiyatı nedir? Güvendiğiniz herhangi birisine sorabilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeceğim. Yani rastgele birisine sormayın çünkü soru sormak için de para istiyorlar. Soru sorduğunuz zaman da sizden para isteyebilirler. Herhangi bir şekilde mesela işte ben şuraya nasıl ulaşabilirim diye sorduğunuzda bile ben sana cevap verdim, bir karşılık verdim, bana bir ücret ver diye bunu talep edebilirler. Bunu hep yaşayacaksınız. Yani yaşıyorsunuz. Taksilerle ilgili normal özel bir taksi tuttuysanız dediğim gibi hep pazarlık yapın. Hatta fiyatı bilmeden önce kesinlikle bir şekilde kararlaştırın. Adem'in burada anlatacağı şey var. <laughs>
Yani şöyle ki Binmeden önce biz fiyatı kesinleştirdik, İşte şu kadar paraya şuraya gideceğiz dediğiniz zaman bile indiğiniz noktada sizden ekstra para isteyecektir.
Evet. <chuckles>
Burası kaçının benim çünkü defalarca başıma geldi. Hatta sonrasında şöyle söyledim. Bu sefer bir sonraki takside kesinlikle bunu baştan konuşacağım dediğim adam da indiğimiz zaman fiyatı değiştirdi.
Evet.
O yüzden bunu artık yani size kalmış biraz.
Evet, yani bol bol pazarlık yapın.
Çok iyi.
Her şeyde pazar. Sizin ona, o ürüne değer biçtiğiniz fiyat neyse onu söyleyin.
Aynen.
İstemiyorum deyin. Zaten onlar sizin peşinizden şey diyecekler.
beşe anlaştıysanız, çok özür dilerim.
Evet.
beşe anlaştıysanız sadece beş verin. Yılmayın. Sizi yıldırmaya çalışacak.
Evet.
Ama şöyleydi, ama böyleydi, ama bilmem şöyle oldu, saat geç oldu, böyle oldu. Ben kesinlikle yılmayın. Kardeşim beş dedik, beş. Daha bir tık yukarı olmaz. Sen bir şey diyordun.
Evet. Ya zaten siz ayrıldığınız zaman hep şunu lafı gerçekten çok duyuyorsunuz. Biz bunu Fas'ta da Mısır'da da sürekli duyduğumuz laftı. How much you pay? Sürekli. Yani sen gidiyorsun arkandan tamam tamam okey okey how much you pay? Yani senin fiyatın nedir? Sen ne kadar verirsin? Bu soruyu çok fazla duyacaksınızdır. O yüzden de her şeyde pazarlık yapmayı ihmal etmeyin. Kesinlikle pazarlık yapın. Şimdi konaklamaya gelecek olursak yani <laughs> aslında ulaşım bitti. Nerelerde konaklayacağız? Nasıl konaklama ayarlanabilir? Bunu işte Booking üzerinden biz bütün konaklamalarımızı normalde ayarlıyoruz. Çoğunlukla ya da Airbnb üzerinden ayarlıyoruz. Zaten çok popüler olan iki tane uygulama. Yurt dışında genelde onlar oluyor. Ama e, Mısır'da şöyle bir şey de yaşadık biz. Bilmiyorum yani bizim dönemimizde mi denk geldi böyle. Normalde her zaman Avrupa'da şöyledir. Yani seyahat edenler bilirler. Online bir şekilde konaklamayı aldığın zaman çok daha uyguna denk gelir. İşte önceden aldığın zaman daha uyguna gelir. Mısır'da öyle bir şey yoktu. Yani biz online fiyatına çok önceden de baktık. Birkaç yerde şey dedik yani burayı görelim bir oteli ondan sonra tutalım dedik. Otele gittiğimizde fiyat bazen online'ın yarı yarıya fiyatı olduğu oldu. Yani çok nadir online üzerinde oldu. O yüzden de yani eğer oraya gitmeye vaktiniz varsa eğer yani çok sezonda değilse eğer otelin odaları tükenmeyecekse dilerseniz gidip yani yüz yüze de alabilirsiniz.
Kontrol edebilirsiniz.
Evet yani bu şey, bu da bir tercih olabilir. Biz özellikle Siva'da bunu kullandık. Yani online'da fiyat iki ise orada birdi. Çok ucuzdu. Çok ucuza konakladık. Sonra da yani konaklamalarımızı hiç önceden ayarlamadık. Hep oraya gittik. Hem oteli gördük, işte kalacağımız yeri gördük, temiz mi, hijyenik mi nasıl olduğunu. Sonra rezervasyon yaptık. En azından şunu yapılabilir. Her zaman biz onu yapıyoruz bir geziye çıkarken. Bu da bir öneri olsun. Mesela ilk günü kesinlikle alıyoruz. Çünkü ilk gün zaten uçak yorgunusun, işte nereye gideceğini bilmek istiyorsun. Daha ilk defa o ülkeye gelmişsin, hiçbir şeyine hakim değilsin. O yüzden de en azından ilk günü ayarlarsınız. Sonrakini plana göre çizersiniz. Bir, bir de çok daha rahat plan yaptığımız için bu şekilde yapıyoruz.
Evet, konaklamadan bahsettik. Yurt dışında telefon kullanımı, sim kart. Şöyle yaptık. Havaalanından indiğimizde orada hemen zaten her havaalanında olduğu gibi şirketler var. O şirketlerden daha önce çok duymadığımız Orange firması vardı. Aldık, gayet memnun kaldık. Fiyatı diğer bilinen firmalara göre, oradaki şeylere göre, şirket, diğer şirketlere göre uygundu. O zamanın parasıyla yedi dolar verdiğimiz, aynen.
Ödedik. yirmi gigabayt kadar bir internette. iki haftalıktı galiba ya da aylıktı bilmiyorum. Aylık da olabilir çünkü biz bayağı kaldık.
Aylık da olabilir.
yedi dolar gibi bir fiyattı.
Gayet uygundu.
Evet. Bir de bu arada şeyde, ya şundan da bahsedeyim. Mesela havaalanında normalde daha pahalı olur, e, sim kart ücretleri. Havaalanında şehir merkeziyle fiyat aynıydı. Yani Şam'da öyleydi. Dediğim gibi ben bunları, biz bunları iki bin yirmi üç Ocak dönemine göre söylüyoruz aslında ama değişeceğini çok sanmıyorum. O yüzden de direkt havaalanından da alabilirsiniz. Bizim internete ihtiyacımız vardı otelle iletişim kurmak için. O yüzden biz direkt havaalanından aldık. E hatta şöyle de yapabilirsiniz. Yani bir tane sim kart alıp işte ortak bir şekilde kullanabilirsiniz.
İnterneti dağıtabilirsiniz.
İnternete dağıtabilirsiniz. Daha da maliyeti düşürebilirsiniz. Vodafone da var. Başka firmalar da vardı. Orange'ın fiyatı uygundu. Orange'ı tercih ettik. Ya şeyi soruyorlar mesela giderken işte Zeynep Hanım ne götürmeliyiz yanımıza Mısır'da? İşte nasıl giyinmeliyiz? Neye dikkat etmeliyiz? Bu arada hava durumunu da Çok soruluyor. Bununla ilgili bir kısa bir bilgi verelim. Şöyle Mısır'da arkadaşlar gerçekten hani mesela aslında bir Arap ülkesi ama çok rahat giyinen de oluyor. Özellikle Şarm zaten Şarm, Hurgada bunlar çok turistik bölgeler. Çok fazla da Rus var o bölgelerde. Çok rahat giyinebilirsiniz. Buranın tatil beldeleri gibi düşünün. Kahire'de biz açıkçası daha dikkat ettik. E, Kahire'de çok rahat giyinebilirsiniz belki. Yani Mısır'ın her şehrinde istediğiniz gibi giyinebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama yani çok rahatsız edilecek durumlar oluyordu Kahire'de. Özellikle bu Gize bölgesinde çok fazla rahatsız ediliyor kadınlar.
Evet.
İşte bulaşan çok oluyor. O yüzden de biz daha dikkatli giyinmeye çalıştık. Yani çok böyle kısa falan giyinmedik. Bu tamamen size bağlı. Hava durumu nasıldı? Gündüz sıcaktı.
Gündüz sıcak, akşamları biraz serin.
Evet, akşamları serindi. Yani biz Ocak ayında gittiğimizde ceket, mont hatta alan arkadaşlarımız vardı. <laughs> E, ya ama gündüz çok sıcak gerçekten. Gündüz hani çok rahat tişört, askılı kollu, şort hani böyle gezebilirsiniz ama akşamleyin cekete, işte kalın bir şeylere ihtiyaç duyuyorsunuz. Çöl iklimi hakim özellikle bazı bölgelerde. Zaten biz çöl turunda kaldığımızda soğuktu yani. Orada bir mont falan giydik. Yanımıza dolar mı götürmeliyiz? İşte dolar kullanabilir miyiz ya da hangi para birimi götürmeliyiz? Yani bu çok soru soruluyor. Arkadaşlar yanınıza muhakkak ki dolar alın. Yani euro falan almayın. Dolar geçiyor. Hatta doları Mısır pound'u karşılığında verebilirsiniz birçok yere. Yani genelde sizden isterken şöyle söylüyor. Dolar mı ödeyeceksin, Mısır pound'u mu ödeyeceksin? İnternetteki fiyatıyla aynı şekilde çevirerek ödüyor. Yani üst üste komisyon almadan ödüyor. Hatta <laughs> bazı durumlar var.
Bazı durumlar var ki işte e, doları yani çevirmeniz gereken yerlerin dışında bazen eğer güvenilir yerler şey yaparsanız, bulursanız daha e, karlı bir bozdurum yapabilirsiniz diyelim yani.
Bulursanız daha karlı olur. <laughs> Yapabilirsiniz. Yani banka dışında biz bunu çok kullanmadık. Güvenilir bir yer bulmanız gerekiyor.
Evet.
Yani böyle bir bozdurma yöntemleri de oluyor Mısır'da.
Var. Var. Yapan arkadaşlarımız var.
Ee, ama yani dolar da götürüp hani hiç Mısır pound'una çevirmeden birçok yere dolar da ödeyebilirsiniz. Sadece işte şey oluyor işte dolar tabii daha kıymetli olduğu için onların parasına göre de ufak paraları bölerken belki sıkıntı oluyor. Yani elinizde yine de Mısır pound'u olabilir.
Aynen.
Biz bütün paramızı çevirmedik. Bazı yerlere dolar ödedik, bazı yerlere pound ödedik. Genelde pound'a uygun yolla çevirip e, pound ödemeyi tercih ediyor tabii herkes. Çünkü dolar onlar için çok kıymetli. Mısır'da en sevdiğim şehir neresi peki? Tabii herkese göre bu değişir ama benim Mısır'da en beğendiğim şehir Siva'ydı. Kesinlikle Siva'ydı. Adem senin?
Asvan'la Luxor arasında gidip geliyorum şu an.
<laughs> Tapınaklar bölgesi mi yoksa Nubian halkı, Felluka?
Yani Tapınaklar bölgesi Asvan diyorum.
Asvan, evet. Ya aslında Asvan'ı ben de çok beğendim. Yani Adem de Siva'yı çok beğenmiştir.
Tabii.
İkisi de çok güzel şehirler. Ama bizim için en unutulmaz demek ki olan Siva ve Asvan şehirleri. Eğer muhakkak giderseniz sizin de yorumlarınızı merak ediyorum bu arada. Yani hangi şehri en çok beğendiniz diye. İşte belki Kahire aslında Gize piramitleriyle ünlü ama biz mesela en az Kahire'yi beğendik. Bu da belki de yaşadığımız oradaki sıkıntılardan ötürüdür. Mısır'da bir de ne tür sıkıntılar yaşayabilirsiniz? Bundan bahsedelim. Yani her zaman anlattık, iyi yönlerini falan bahsettik ama tabii ki yaşadığınız sıkıntılar da olabilir. Biz kendi tecrübelerimize dayanarak bunu anlatacağız. Mısır'da yani neler yaşayabilirsiniz? Bence en büyük yaşanan sıkıntılardan bir tanesi gerçekten insanların çok ısrarcı olması ve sürekli para istemeleri her şeyde. Daha yani.
Yani şöyle ki normalde işte siz onlardan bir şey istediğinizde bunun karşılığını para olarak istiyorlar ama bir şey, bir şey istemenize gerek yok. Biri yanınıza gelip şöyle söyleyebilir.
Para. Siz olayı anlamaya çalışırken yani neyi parası, ben bir şey mi aldım, bir şey, yanlış bir yere mi girdim falan diye düşünürken aslında bunun mantığı basit.
Durduk yere.
Sadece işte o an boşluğuna geldi veya işte tedirgin oldun. Direkt abi para istedi.
Güvenlik görevlisi senden para istiyor.
Ha, güvenlik görevlisi mesela.
Durduk yere para ver. Sen diyorsun ki bir yere mi girdim, özel bir alana mı girdim acaba? Bunu düşünmeye başlıyorsun. Ya da sen fotoğraf çektiriyorsun. Yani diyorsun ki benim ekiple arkadaşımla fotoğraf çek- çekebilir misiniz beni diyorsun. Telefonu veriyorsun. Karşında diyor ki bana bir ücret öde. Yani en çok bence bizi bıktıran şeylerden bir tanesi para istemeleriydi. Gerçekten bu çok bıktırıcı.
Vermeyin. Kesinlikle ve kesinlikle vermeyin.
Evet.
Mesela şöyle dolandırılabilirsiniz. O aldığınız ürünlerin fiyatlarına kesinlikle bakın. Belki markete girdiniz. Hani bu biraz pazarlık işi değil.
Evet.
Markete girdiniz. Ürünün fiyatına bakmadan sakın ve sakın kasaya gidip, e, ödeme yapmayın veya sormadan.
Ya da sormadan, sorun öncesinde, evet.
Öncesinde muhakkak sorun. Çünkü üzerinde, etiketin üzerinde fiyatı, etiketin paketin üzerinde bile olsa fiyatı, kasaya gittiğinizde bütün fiyat değişebilir. Size
Evet, özellikle bunlar yerel marketler için geçerli. Bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Çünkü büyük süpermarketlerde mesela böyle bir sıkıntı tabii ki yaşanmıyor.
Ha tabii büyük marketlerde tabii onu ben atladım.
Hurghada'da özellikle marketler zincirinde ama yerel marketlerde muhakkak ki fiyatını önceden sorun. Ya kız kıza bence gidilebilecek bir ülke mi? Kesinlikle gidilebilir. Hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Biz bir erkek dört kız gittik. Sonuçta bir erkek dört kıza hala hakim olmaya çalışıyordu. Yani dört kız beraber bir yerlere gittiğimiz zamanlar da oldu. İşte Adem'in bavula baktığı zamanlar. Çok peşinize takılıyorlar. Yani bu durumlar çok yaşanıyor. Ama böyle biz gerçekten ciddi anlamda bir sıkıntı, yani bir olay yaşamadık. Çünkü polisten de eminim ki korkuyorlardır. Yani öyle bir saldırı ya da işte taciz durumu, hani çok şükür öyle bir şey hiç yaşanmadı. Ama yine de şey olmak gerekiyor yani. Kız başına gittiğin zaman işte o şeylere şahit oluyorsun. Özellikle bunlar burada Kahire'de çok oluyor. Yani büyük şehirde oluyor. Hep peşinden birisi yürüyor. Sana sürekli Shakira, Shakira. <laughs> Sürekli yani bir Shakira var ağızdan. Kıvırcık saç birisini görsün Shakira diyor sürekli. Etek giysin Shakira diyor. Yani böyle bu seni rahatsız edebiliyor bu durum. Bu var. Onun dışında başka ne durumu var? Bence başka çok büyük bir durum yok.
Başka çok da bir problem yok.
İnsanlar burada çok sıcakkanlı, çok yardımseverler. Hatta böyle bütün Mısır halkı için bunu söylemeyiz yani. Çok yardım eden, çok fazla işte şey olan, hani yol gösteren birçok kişiyle de tanıştık.
Çok yardım aldık yolda.
Çok yardım aldık ama bu yaşadığımız en büyük sıkıntılar bunlardı. Yani para ve işte çok ısrarcı olmaları, peşinize takılmaları bunlar. Şeyden de bahsetmek istiyorum. Mısır'a gidersek işte ne alalım hediyelik eşya olarak? Bunu da soranlar olmuştu. Papirüs alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten yani Mısır en, en meşhuru.
Çok meşhur.
E, bunu da eğer Kahire bölgesinde El Halil Çarşısı'nda deri, işte papirüs ya da bu Adem'in kolyesi gibi şöyle bir kolye isminizi yazdırıyorsunuz. Burada Adem yazıyor. Yukarıya doğru. Aynen.
Şöyle.
<laughs> Adem yazıyor. Böyle bir şey alabilirsiniz. Gümüş kolye alabilirsiniz. Eğer Asvan'a giderseniz de muhakkak ki oradan el yapımı işte çanta olabilir, e, takı olabilir. Bunlardan muhakkak ki alın çünkü çok rengarenk tasarımları var. Özellikle Asvan halkının yaptığı. Yani Mısır'dan alınacaklar bence daha çok işte papirüs, hediyelik eşyalar, deri, ondan sonra el yapımı ürünler.
Evet.
Bunlar tercih edilebilir. El yapımı ürünler mesela çok uygun fiyatları. Çok makul fiyatlar. Biz şu Pazarlık sonucu.
Pazarlık sonucu.
Aynen. Şimdi Mısır'a turla mı gitmek mantıklı, kendimiz mi, bireysel mi gitmek mantıklı? Bunu da tabii çok soruyorlar. Tabii her gidilen bölgede aslında bu hep sorulan bir soru. Yani nereye gidersek gidelim, turla mı gidelim, bireysel mi? Mısır'ı bence öyle çok zor bir ülke olarak düşünmeyin. Bence kendiniz bireysel çok rahatlıkla gidebilirsiniz.
Kesinlikle.
Ya benim tavsiyem, ben birçok arkadaşım hep bireysel gitmesini tavsiye ettim. Çoğu kişi hatta turla gidecekken onları geri döndürdüm, bireysel gidildi. Sıkıntı yaşayabilirsiniz ama bu da zaten gezinin tadı tuzu. O yüzden böyle şeyler hep olacaktır. Ama bence bireysel gidin.
Kesinlikle bireysel gidin. Şarm'a gidiyorsanız kesinlikle bireysel. Hurgada'ya gidiyorsanız kesinlikle bireysel. Kahire'ye bile gidiyorsanız bireysel. Belki Siva, Luxor, Asvan bunlar biraz.
Luxor ve Asvan belki olabilir. Yani evet. Evet, belki oraya hani günübirlik ya da işte mesela Kahire'den turlar çok oluyor. İşte Kahire'den Luxor'a, Kahire'den Asvan'a, Kahire'den Siva'ya. Belki orada yani onu planlamakta zorlanıyorsanız araçta her şeyi beraber düşünerekten öyle belki tura katılabilirsiniz ama diğer bölgelere gerek yok.
Yani turu orada değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Türkiye'de değil de turu oradan değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Şarm'da katılacağımız turları Türkiye'den mi alalım yoksa oraya gittiğimizde oradan halledebilir miyiz?
Ya bu da çok soruluyor. Yani önceden turları alalım mı? İşte buradan online üzerinden iletişime geçerek falan, yoksa orada alabilir miyiz? Son güne de tur bulabilir miyiz diye bulursunuz.
Buluruz.
<laughs> Yani biz son güne bulduk turumuzu. Zaten çok fazla firma var. Belki de bilmiyorum, çok popüler firmayla giderseniz o olmayabilir ama çok fazla var. Seçenek fazla. Oraya gittiğinizde ertesi günün için tur rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Otelinize sorabilirsiniz. Yani otelin seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. El Saba Camii'nin bu Old Town çevresinde çok fazla turlar var. Zaten siz bir yürüyüş yapın. Birçok kişi sizi yanınıza çağıracaktır. Otelin verdiği fiyatta onların fiyatlarını değerlendirebilirsiniz.
Yorumları muhakkak değerlendirin.
Yorumları muhakkak değerlendirin.
Ee, az çok kullanılmasını biliyorsunuzdur.
Aynen.
Google'da yorumlara baktığınız zaman muhakkak ki yüksek yorumlu olanlar güzel teknelerdir diye düşünüyorum. Tekneyi muhakkak, yani dalış yapacaksınız, tekneye de dikkat etsinler.
Evet, dalış süresine dikkat edin.
Nasıl bir tekneyle?
İşte tüplü dalış ne kadar olacak, ne hangi bölgeye gidecek falan, içinde neler dahil.
Dalış süresine dikkat edin. Kaç kişilik bir tur olacak? Yani elli kişilik bir tur uygun olabilir.
Evet.
on beş yirmi kişilik daha özel bir tur daha pahalı olabilir. Bu sizin isteğinize göre tabii e, değişebilir.
Değişebilir. Evet ve bu arada farklı farklı dalış seçenekleri de mevcut. Mesela biz Ras Muhammed'de dalmak istedik. Çünkü yani en çok merak ettiğimiz bölge orasıydı. Rezerv olarak da çok genişti. Yani oraya gitmek istedik ama onun dışında eğer sertifikanız falan varsa farklı dalış yerleri de mevcut.
Evet.
Hani batık deniz, o batık gemi falan vardı galiba. Onlara da gidenler vardı ama bizim sertifikamız yoktu. O öyle bir şey değerlendirmedik. Yoksa çok daha farklı yerleri de değerlendirebilirsiniz.
Hangi mevsimde gidelim?
Evet, yani Mısır'a hangi mevsimde gitsek daha iyi olur diye sorarsanız eğer yaz ayında, yani Temmuz, Ağustos ayında gideceksiniz arkadaşlar, sadece denize girebilirsiniz. Bence yani o dönemde Kahire'nin piramitlerini gezmek ya da tapınakları gezmek gerçekten işkence olur. Çünkü biz Ocak döneminde gezerken bile çok sıcaktı. Ama en güzel ay bahar ayları, yani Mart, Nisan dönemlerinde gidebilirsiniz.
Evet.
Mayıs belki ya da işte Kasım dönemi en güzel zamanlar bu zamanlar. Denizin de çok güzel olduğu, aynı zamanda diğer bölgelerinde rahatlıkla gezilebileceği zamanlar bu zamanlar. Biz Ocak ayında gittiğimiz halde bence çok iyiydi. Yani Şam'da denize yine girebilirsiniz. Bir tık soğuk oluyor. Ocak ayında tavsiye edebiliriz ama yazın ben tavsiye etmiyorum. Eğer sıcağı seviyorsanız, yani ben sıcağa dayanabilirim diyorsanız gidebilirsiniz ama onun dışında çok zor.
Sanmıyorum dayanabilecek. <laughs>
Evet, yani biz oranın halkıyla da konuştuk bu durumu bu arada. Yani dedik ki yazın ne oluyor burada, ne yapıyorlar? Genelde öğle saatlerinde, hani akşama kadar, ikindi vakti geçtikten sonraya kadar hiç dışarı çıkmıyorlarmış. Ya da işte hep denizde, deniz aktiviteleri değerlendiriyorlarmış. Yani o saatlerde gerçekten bir tapınağı gezmenizin imkanı yok. Çünkü çok sıcak oluyor Çok dikkat etmek gerekiyor. Böyle de bilgi verelim. Şimdi Mısır'da bu arada müzeleri, piramitleri gezmek istiyorsanız arkadaşlar şöyle bir bilgi de verelim. Eğer öğrenci kartınız varsa ve otuz yaş altındaysanız ya da otuz yaş altı gösteriyorsanız <laughs> çünkü bazen pasaport kontrolü yapmıyorlar ya da kimlik kontrolü yapmıyorlar. Direkt işte öğrenci kartınızı gösterdiğiniz zaman eski bile olsa öğrenci kartı indirim yapıyorlar. Öğrenci kartıyla yüzde elli indirimle giriyorsunuz. Yani iki yüz Mısır poundu ise yüz Mısır pounduna giriyorsunuz. O yüzden de gerçekten çok makul oluyor. Özellikle çok fazla yere girdiğiniz zaman çok mantıklı oluyor. Bir, e, evet yani genelde işte iki yüz elli Mısır poundu, üç yüz Mısır poundu bu fiyatlarda girdiğimiz yer ama bu Krallar Vadisi, Luxor'daki Krallar Vadisi en pahalı olan orasıydı.
Damlaya damlaya.
Çünkü hepsi bölüm bölümdü. Yani eğer hepsini gezmek isterseniz gerçekten bayağı pahalıya, yani bin Mısır pounduna falan denk geliyor. O yüzden de ücretler artıyor. Yani yanınıza öğrenci kartı almayı unutmayın. İşte eski bir olsa öğrenci kartınız, otuz yaş altındaysanız yüzde elli indirimle girersiniz.
Dolandırıcılık taktikleri mi veriyorsun?
Aynen, aynen. Biraz öyle oldu. <laughs>
Siz yine öğrenci kimliğinizi gösterin, yoksa da ödeyin gitsin sevgililer.
Evet, en azından şansınızı denersiniz yani. Yeme içmeye gelecek olursak da hani Mısır'a gittiğimizde ne yiyelim, ne tadalım derseniz biz özellikle berberilerin yaptığı, yani çölde işte ve Siva bölgesinde yediğimiz yemekleri çok beğendik. Sürekli şey <laughs> barbunya var sabah kahvaltısında ama gerçekten çok lezzetli. Güzeldi yani. Kahvaltılar daha güzeldi. Biz her yemeklerini çok beğenemedik, bilmiyorum yani çok zevkimize uymadı. O yüzden de bazen işte Akdeniz yemekleri yediğimiz de oldu. Yani pizza falan yediğimiz de oldu. Hamburger yediğimiz oldu. Güzel böyle bazı yerler var. Muhakkak ki Google yorumlarını okuyun o yerlerin. Yani biz Google yorumlarını okuyup özellikle Türklerin değerlendirmelerine bakıp karar verdik bir yere gittiğimizde. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Yani özellikle şunu yiyin dediğimiz Kahire'de birkaç yer var. Onları detaylı videoda özellikle nereleri gezdiğimiz yerlerde anlatırız. Şimdi biz bu videoların hepsini arkadaşlar aslında böyle bir kısa kısa anlatmaya çalıştık. Ö- önemli gelen sorularla ilgili. Ama bütün şehirlerden işte ya gezdiğimiz her şehrin neresini gezdik, nerede ne yaptık, ne yedik, bunlarla ilgili de detaylı bir video çekmeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili aslında Instagram'da bizim paylaşımlarımız var ama bunları bütünen görmek gerçekten çok zor oluyor. O yüzden de bu videoyu çektik ve çok fazla soru alıyoruz. Sürekli e, Mısır'la ilgili işte nereye gezelim, ne yapalım, nerede yapalım, bununla ilgili tam bir net bir bilgi bulmak çok zor oluyor. Biz de birçok bilgiyi Mısır'a gittiğimizde öğrendik aslında ve yabancı bloggerları takip ettik. Yani yabancıların gezdiği yerlere baktık.
Evet, aklımıza gelen sorular bu kadar.
Başka bizim söyleyebileceğimiz bir şey yok ama onun dışında atladığımız yer varsa ya da sizin merak ettiğiniz bir şey varsa dediğimiz gibi yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Yardımcı olmaya çalışırız. Instagram üzerinde de iletişim geçebilirsiniz.
Daha detaylı bir video çekmeyi düşünüyoruz ama bu video çok fazla uzun olmasın, çok fazla sıkmasın. Çok detay merak edenler için sonrasında bir video hazırlamayı düşünüyoruz.
Tekrardan düşünüyoruz. Evet, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Evet, videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>